Merhaba arkadaşlar. Bugün size geleneksel oyunlarımızdan, aslında köy seyirlik oyunlarımızdan bir tane oyun göstereceğiz, oyun öğreteceğiz diyelim. Oyunumuzun adı Mum Dibi. Eskiden köy odalarında oynanılan bir oyunmuş. Biz siz de evinizde oynayın diye kardeşlerimle size şimdi anlatacağız. Bu oyunun kurallarında bir kişi ebe olacak. Kişi sayısı önemli değil. Bir tane ebe olacak. En az iki kişi, en fazla 5-10 kişiyle beraber bu oyunu oynayabilirsiniz. Aslında mesela sadece iki kişiyseniz evde bir kişi komutları verip bir kişi oynayabilir. Birbirinizi yanıltmaya çalışırsınız sırayla. Bu şekilde de oynayabilirsiniz. Dediğim gibi kaç kişi olduğu pek önemli değil. Bir kişi ebe olsun, birkaç tane de oyuncu olsun yeterli. Burası şimdi mum dibi oyunumuz şöyle oynanıyor. Yer mum dibi, dizimiz diz dibi, gözümüz de göz dibi. Ben karşımdaki arkadaşlarıma, yani kardeşlerime diz dibi diyeceğim ama mum dibini göstereceğim. Ama onların bana diz dibini göstermesi lazım. Yani onların kafalarını karıştırmaya çalışacağım. Şimdi böyle anlatınca pek anlaşılmıyor. Biz size şimdi bir örnek gösterelim. Hem siz de daha iyi anlayın. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hızlı olacağız ve gözünüz bende olacak.
Tamam.
Ben bazen yavaşlayabilirim sizi böyle düşündürmek için falan diye. Ama size beni yapar yapmaz yapmanız gerekiyor, tamam mı? Başlayalım. Göz dibi, mum dibi, diz dibi, göz dibi, mum dibi, göz dibi, mum dibi, göz dibi, diz dibi, mum dibi, göz dibi, mum dibi, mum dibi, göz dibi, mum dibi, göz dibi, diz dibi, mum dibi.
Aa.
<laughs> Yıldıray yenildi bu oyunda. Hilal yendi. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Siz de oyun evinizde bu şekilde oyunlar oynayabilirsiniz. İyi günler.